Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Derman Bey, kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar otomatik fırın sistemi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar böyle bir alan olmalı. Evet, böyle bir alan olmalı. Sonra 3 tane sandık, 3 tane huni, bir tane de ocak gereklidir. Ocağı şuraya koyacağız. Evet arkadaşlar, ocağı şuraya koyacağız. Sandığı şuraya, diğer sandığı şuraya ve öbür sandığı da buraya. Sonra hunilerimizi bunu böyle koyacağız. Bakın arkadaşlar, ocağa bağlı olacak. Şöyle. Öbürünü de şöyle yapacağız. Bakın bu da bağlı olacak ocağa. Fakat bu sandığa bağlı olacak. Ocağın altında böyle olacak işte. Sonra arkadaşlar şuraya pişecek malzemeyi koyacağız. Şuraya da kömür koyacağız. Sonra bu ocak yanmaya başlayacak. Sonra işte pişecek bunlar. Hadi piş lan. Piş piş piş. Pişecek ve buraya gelmeyecek çünkü şu sandığa gidecek. Hemen yemek chest'i olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunun mantığını anlamışsınızdır inşallah. Şu üstte olduğu için üst tarafa gelecek. Üstte burada olduğu için üst tarafa gelecek. O kadar, evet. Zaten fırına gitmiş hepsi. Buna da işte kömür koyacağız. Sonra buna gelecek. Evet, 3 tane olmuş. Ve arkadaşlar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Like atmasanız da olur. Fark etmez.